Arkadaşlar bugün sizlerle bir Brawl Stars diyorum. Her zaman Brawl Stars çektiğimiz için arkadaşlar kafam karıştı. Kafa topu videosuyla beraberiz. Benim hesabım değil, ablamın hesabında oynuyorum. Kendi hesabımı gösterirdim ama kulübümüz yani klanımızın adını öğrenirdiniz. Videoya like atıp abone olan her kişiye, her yorum yazan hem abone olup hem like atıp hem de abone olan kişilere, işte karıştırdım arkadaşlar, yorum yapan kişilere yorumlarına kalp bırakacağım ve neydi, yanıt olarak grubumuzun ismini vereceğim. Lütfen bu dediklerimi yapın. Arkadaşlar yeni gelen şeyleri belki bilirsiniz. Yani şu an gösteremeyeceğim. Arkadaşlar diğer hesabımda bunu açmama iki kart kaldı. Bu ablamın hesabı olduğu için yukarıdaki elmasları harcayamıyorum. Neyse çok konuşmayayım. Ben maça başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ablam Şampiyonlar Ligi 3'te, ben Süper 2'de miydim neydim? İşte ama ben bir ara 1'deydim. Şampiyonlar Ligi 1'deydim. En iyisiydim yani. Hatta 3 hafta orada kaldım. 3 kez birincilik aldım orada. Ama işte sonra elendim. Çok oynamamaya başladım. İyice düştüm düştüm.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
İşte son durumum bu arkadaşlar. Neyse ben maça başlıyorum.
Ve maç başladı. Yerden gol arıyor. İki oyun süper küçücük kaleye golünü attı. Kafasını büyüttü. Kalesinde dev kafayı büyüttü ve golünü çaktı.
Arkadaşlar hep büyük kafalardan ben gol yiyorum. Niyeyse.
Çift gol kullanıldı. Yerden yuvarladı.
Adam yiyecek, niye boşuna çift golü harcıyor değil mi arkadaşlar?
Böyle giderse sarı kart yiyecek. Versiyon kullanıldı. Top kendi ağlarında.
Niye harcıyor özel güç?
Görünmez top.
Yenilecek.
Kendi kalesine attı. Maç bol gollü başladı. Top ağlarla buluştu. Sürekli 90'ı görüyor. Kafayla şut çıkardı.
Arkadaşlar ben ablamın elmaslarını harcamıyorum.
Skor 4-3.
Yukarıdan özel güç harcayamıyorum.
Oradan golü var. Gol, gol, gol.
Neyse arkadaşlar avantajı çok verdim.
Oyuncuların süper güçleri hala bekliyor. Bir kafa ve gol. Yukarıdan gol peşinde.
Çok avantaj verdim arkadaşlar ona.
Top iki tarafa kafayla attı.
Avantajı değerlendiremedim.
Gol, gol kafayla.
Şimdi proist olma vakti arkadaşlar.
Kafa vuruşu geldi. Gol, gol, gol.
Alttan gol amaçlıyor.
Arkadaşlar ben mükemmel bir oyuncuyum.
Akıl dolu bir vuruş. Gol olup yağıyor. Ceza sahasına doğru önce direkt sonra gol geldi.
Hatta sitenin en iyisi diye geçerdim. Ama Berrin diye birisi var sitede.
Gol geldi gol.
O 54.000 taraftar, ben 34.000.
Gol gol top filelerde. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Ama o hesabını kaybetti.
Çok değil. Rakip topu 90'a astı.
Tableti kırıldı. Ona üzüldüm.
Havadan vuruş.
Elmas sakalı vardı çocuğun.
Kafasıyla vurdu. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Neyse arkadaşlar.
Oradan golü var. Bir kafa ve gol.
Bir gol daha yedik. Neyse arkadaşlar, ben yenerim bu maçı.
Sürekli 90'ı görüyor. Bunu da kurtardı.
Değil mi?
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız unutmayın.
Direkt.
Yazın yorumlara.
Top direği yaladı.
Hangi oyundan video çekmemi istiyorsanız.
O nasıl bir şut? Şansını üst taraftan fileleri havalandırdı.
Arkadaşlar özel güç harcayacağım zorunda kalırsam.
Maç bitmek üzere. Bakalım ne olacak?
Ablam puan kaybetmeme izin vermiyor.
Rakibinin altından gol peşinde.
Puan kaybedersem beni gebertir.
Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Maç bu olmadı. Topu kafa, büyük kafa süper gücü geldi. Gol. Top ağlarla buluştu.
Arkadaşlar yuh ya. Oyunda hile var arkadaşlar ya. Siktirsin gitsin oyun ya.
Maç bitti.
Küfür ettirecek ağzımda. Küfür çıkartacak ya. Küfür etmeyi sevmem, küfür ettirecek. Arkadaşlar reklamları hiç sevmiyorum. Tahminen siz de sevmezsiniz.
İki oyuncu da iyi mücadele etti.
Ama arkadaşlar maç benim hakkım değil miydi? Evet lan. Yeneceğim arkadaşlar bu sefer.
İki oyuncu yeniden sahada, rövanş maçı başlıyor.
Arkadaşlar yeneceğim bu sefer, izleyin.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Yerden ilk tercihi süper güç oldu. Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor. Güzel şut. Maç 1-0. Sürekli 90'ı görüyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Listenin başlarında iyi oyuncularla maalesef kendi kalesine gol attı. Kafa vuruşu geldi. Maç şimdi 3-1.
Arkadaşlar eskiden daha iyi oynuyordum.
Ceza sahasına doğru oyunu yanlış anlamış olabilir.
Artık biraz kötüleştim.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Uzun süre oynamadığım için. Yoksa ben site prosuydum.
Aniden büyük kafa kullandı. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden bir şut. Meşin yuvarlağı kendi kale çift gol.
Allah'tan bu gol ikilik değil. Ters yön özel gücü basıldı. Gol mü?
Arkadaşlar ters yön bana zor gelir.
Hayır, hayır, direkten döndü. 45 saniyeyi doldurduk. Üstten gol peşinde. Maçta durum 5-4. Topu göremiyoruz. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Maçın son 30 saniyesi. Şansını kafayla denedi. Şanssız direkten sekiyor. Top adeta gol, gol, gol. Alttan gol amaçlıyor. İşte gol. İşte gol. Güzel bir kafa vuruşu. Topu havada tuttu. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Arkadaşlar tuşlarım da çalışmıyor.
Süper güçler hala var. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Maç henüz bitmedi. Sonuç her an değişebilir. Top kötü yere gitti. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Artık son düdük bekleniyor. Kendi kalesine attı.
Arkadaşlar bir saniye kala attım.
Bitti demeden bitmez diyor ve ekstra süre basıyor. Hakem son düdüğü çaldı.
Arkadaşlar bir puan da iyidir ya.
Maç berabere bitti ve bu mücadele rövanşı hak ediyor.
Neyse arkadaşlar. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. En çok geleni yapacağım. En çok gelen oyunu yapacağım. Neyse arkadaşlar. Maçın oyuncusu da oynayıp bitireceğim.
Sağlam basacaksın bu hayatta.
Arkadaşlar şu nasıl reklam sağlam mı?
Sağlam gideceksin bu hayatta.
Yani bu reklama çok gıcık oluyorum var ya. Bu sağlamsa reklamına çok gıcık oluyor.
Yolda olmayı çok özledik Türkiye. Yeniden buluşacağımız günler için Türkiye'nin lider lastiği.
Arkadaşlar hızlıca ben devam edeyim. Arkadaşlar ben çok kötü tahminciyimdir. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Evde kalın lütfen.